Merhaba arkadaşlar, bu videoda size nasıl Yugioh Dawn of Era'nın, yani Yu-Gi-Oh! Pro'nun, yani videosunu çektiğim Yu-Gi-Oh'un nasıl yüklendiğini anlatacağım. Ve eğer aşağı linkini koyacağım, indirme linkini koyacağım ama manuel olarak, yani aşağıdaki indirme linkine tıklamadan indirmesinin yolunu da göstereceğim. Belki gelecekte aşağıdaki link bozulur falan diye buradan da indirmesini yapabilir. İlk önce Google'ımıza yugioh Dawn of Era yazıyoruz ve siteden Kaiba Corporation'a tıklıyoruz. Oradan Yugioh Pro veya Downloads ve öyle bir ekran geliyor karşınıza. Buradan Yu-Gi-Oh'dan Downloads'a tıklıyoruz. Yani bu siteden Downloads'a tıklıyoruz. Karşımıza iki yer geliyor. Google Drive ve Dev Host indirmek için. Oradan istediğimizi seçerek indirebiliriz ama ben Dev Host'u göstereceğim. Zaten orada da hemen üstünde nasıl yüklenince anlatan bir şey vardı zaten. Oyunu nasıl yükleyeceğinizi anlatan bir video var ama bundan da yapabilirsiniz. Neyse, iki yer geliyor işte oradaki bekleme ekranından sonra Download, ortadaki Download'a tıklıyorsunuz. Diğer ikisi reklam. İnanmayın bunlara. Şu an inme işlemi başladı gördüğünüz gibi. İnternet hızına bağlı olarak inecektir bu. Ben de yarım saat falan yazıyor. Ben bunu durdurdum çünkü ben de daha önceden indirmiştim. İndirdiğimiz şey böyle bir şey. Yani sadece ismi değişik benimkinin. Siz son versiyonu indirirsiniz. Benimki de son versiyon. Kendini güncelleme yeteneğine sahip bir şey bu. Her neyse, bunu açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Onay ekranı geliyor. Tamam. Next diyoruz. Normal bir yüklemeyi nasıl yapıyorsanız aynısı. Yükleme yeri falan. Ama ben devam etmeyeceğim. Zaten oyunum yüklü olduğu için belki sorunlar çıkarır falan diye. Kapatıyorum yüklemesini. Siz oyunu yüklediğinizde bunu sileyim mi? Sileyim. Tamam. Siz oyunu yüklediğinizde oyunun masa üstüne böyle bir şey gelecek. Kısa yol gelmediyse oyunu yüklediğiniz yerden tıklayabilirsiniz. Sonra bunu açacağız. İki tıklıyoruz, çift tıklıyoruz, enter'a basıyoruz. Fark etmez. Sonra oyuna oynamak için önce üye olmanız lazım. Oradan register'e basarak oyuna üye olabilirsiniz. Veya işte üye olduktan sonra da kullanıcı ve şifrenizi girerek login diyerek ezan okunuyor. Neyse, ezanlı video. Her neyse. Dediğim gibi buradan da şey yapabilirsiniz. İzleyerek nasıl kurulduğunu öğrenebilirsiniz. Ben Türkçesini anlatmak istedim eğer bilmeyenleriniz varsa. Neyse, buradaki elemanlarımıza gelelim sıra sıra. Hepsinden bahsetmeyeceğim. Diğerlerini çok önemli değil. Profil, store falan. Orada parayla, gerçek parayla alabilirsiniz. Milletin konuştuğu böyle İngilizler oluyor veya Türkler orayı çok doldurursak bence oradakileri bastırıp kendi konuşmamızı yaratabiliriz. Her neyse. Burası dual bölümü, burası deck bölümü. Destenizi yapmadan duele giremezsiniz. O yüzden Deste bölümünüze giriyorsunuz. Bu benim destelerim burada. Yeni bir deste yaratacaksınız mesela. Rastgele bir isim giriyorsunuz. AS destesi. Sonra save as diyorsunuz. Bu desteniz burada yaratıldı. Sonra buraya clear diyorsunuz. Eğer farklı bir deste varsa burada clear. Sonra buradan istediğiniz kartı yazıyorsunuz. Mesela Obelisk, Terminator, Tanrı kartı. Bu kart yasaklı. Bunu almak için no ban list yapmanız lazım. Ama bunu normal TCG duellerinde kullanamazsınız. Çünkü yasaklı bir karttır. Destenizi oluşturduktan sonra save diyorsunuz. Sonra bununla oyuna girebilirsiniz. Ben bunu sileyim. Desteği silmek için clear. Hayır, clear değil. Delete. Delete'de desteği silersiniz. Burada bütün desteleriniz bulunuyor zaten. Oyunu bitmek için şuraya iki kere tıklayın falan. Onu ben de söylememe gerek yok herhalde. Şöyle yana alayım da şu ekranı. Çünkü en üstte tıklayamıyorum. Heh. Tamam. Ondan sonra desteğinizi hazırladınız. Save'lediniz. Duel'e nasıl gireceksiniz? Duel'e basıyorsunuz. Burada milletin kurduğu oyunlar bulunuyor. Bu dereceli oyun. Hani LoL'deki gibi dereceli oyun. Buraya kurup da oynayabilirsiniz veya birinin kurduğuna girebilirsiniz. Kurmayı göstereyim önce, sonra birinkine geleyim. Kurmak için host'a basıyorsunuz. Host'tan ranked dereceli, unranked derecesiz. Burada kurallar. Hani dedim ya kurallarına göre. Normalde eğer şey oynayacaksınız, düzgün bir oyun oynayacaksınız. Yasaklı kartları olmayan bir oyun oynayacaksınız. TCG seçin. Eğer yasaklı kartlar olan bir oyun istiyorsanız no ban list seçin. Sonra burada güzel bir yön var. Match duel 3 duel üzerinden değerlendirilir teke tek attığınız. Tag duel ise 2'ye 2 atarsınız. Yani arkadaşınızla bunu yapabilirsiniz. Burada can puanı, her el 5 kartla başlama, her el kaç kart çeksin, oyunun adı. Host dediğin zaman size böyle bir ekran açılır. Ve sizin bir adamın gelmesi beklenir. Buradan destenizi seçin. Her seferinde bunu değiştirmeniz lazım. Yani bu da zor bir şey değil. Destenizin ismini verdiğiniz buradan seçiyorsunuz. Sonra şu ready'ye tıklıyorsunuz. Sonra adam geldiğinde şuraya start'a basıyorsunuz ve oyununuz başlıyor. Başkasının oyununa girmek içinse mesela burada Sparka diye bir herif var. Onun oyununa iki kere tıkladım. O başka biri var odasında. Başka biri kurmuş. Refresh yapıp giriyorsunuz tabii ki. Bakın adam odayı kurmuş. Destemi seçtim. Ready'ye tıkladım. O da ready yaptı kendine. Şimdi start'a basacaktır. Evet, oyunumuz başladı. Ekranda bir YouTube'da oynuyoruz şu an. Kafanıza göre oynayabilirsiniz. Bununla bir duel mi atsam? Ha, aynen atayım. Bu Yu-Gi-Oh! Pro'nun en iyi özelliği oyunun otomatik olması. Yani karşınızda oyunu bilmeyen biri varsa bu herif gibi 50 kart almış. Karşınızda oyunu bilmeyen biri varsa ona karşı bunu almasaydım, bunu atmayı unutuyorum hep. Oyunu bilmeyen biri varsa otomatik oynuyor. Yani adam hile yapmadan oynayabilir. Karşınızda oyunu bilmeyen biri varsa. Turumuzu bitirelim. Şimdi onun sırası. Şu an kartların ne olduğunu anlatmayacağım. Zaten kartları biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum.
Onun Valhalla'yı yok edelim. Bu Valhalla destesi kullanıyor galiba. Bu değişik bir deste. Ha, iki tane varmış. Keşke bunu da kapatsaydım. Bu her tur bir tane Fairy tipi Fairy yani melek tipi canavarı sahaya getirebilir. Fairy ne? Bunun gibi. Bu mu? Bu Fairy mi? Yok değil. Kartları anlatayım. Hiç bilmiyorsanız oyunu. Kartın özellikleri falan efektleri sol üstte yazıyor. Warrior mu, Tuner mu olduğu. Bunları öğrenmek için ya çizgi filmini izleyebilirsiniz ya da zamanla kartları okuyarak öğrenebilirsiniz bunları. Sinek saldırdı bana. Bunun özelliği ne zaman savaşta damage verirse, yani canımızı götürürse bir kart çektiriyor. Bu da bu savaşta yok edilip mezara giderse bir tane fairy tipi canavarı özel çağırabiliyor sahaya. Öyleymiş. Şu küçük hayvanımızı kapatalım, kapalı koyalım. Son turumuzu bitirelim. Eğer bu tur beni yıkmazsa bir dahaki tur birkaç combo yapabileceğiz. Savaş aşamasına geçti. Direkt bununla saldıracak. Sonra bu ikisiyle bana vuracak. Ha, iyi. Yalnız aradaki farkı damage olarak görünüyor. Adam oyunu bilmiyor dedim. Adam beni mahvetti. Ama benim de canım yok yani adama karşı bir şey yapamam. Artık bu Soul Charge'ı kullanamam çünkü niye kullanamam? Çünkü bunu kullanmak için 1000 can puanı feda etmem lazım. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Bunu özel çağıralım. Yes. Düşünelim ne yapacağımız önce. 10 yıldız bir yaratıcı canavarım olmadığına göre bir tane tuner çağırmaya gerek yok. Quibolt. Bu ikisini çağırabilirim. Bu küçük köstebeğimiz sağda tuner olduğu zaman her oyunda bir kere sahaya özel gelebiliyor. Ve bunu niye çağırdım? Fazladan kart çekmek için dönüştürdüğümüzde. Ve bu senkron canavarı olduğu zaman şey oluyor. Bir kart çektiriyor fazladan. Şimdi ne yapalım diye düşünüyorum. Şöyle yapalım.
Ya saldıracağız. Başka bir şey yapamayız. Evet, güzel. Bizi öldürdü. Megid Cylinder koydu ve bizim kendi hatamızı yedik ve oyunu kaybettik. Adama kötü dedik ama işte bu oyun genelde şansı bakıyor. 50 kartınız varsa istediğiniz kartlarınız elinize gelmesi zor bir şeydir. Yani benim elim çok kötü geldi. İki tane Mystic Typhoon geldi ve falan filan, işte bahane yapmayayım da. İşte yavaş yavaş oyunu öğrenebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer oyunu indirecekseniz son bir duyuru yapayım. Oyunu yükleyip indirdiyseniz bununla bir turnuva oluşturacağız yani. Buradaki odaları falan fullleriz herhalde. Bir turnuva oluşturacağız. 24 kişilikten veya 12 kişilikten oluşan. Ben idare edeceğim bunu. Katılmak isteyenler için bir form falan hazırlayacağım. Destelerin ismini yazdı. İşte bir turnuva düzenleyeceğiz. Yani oyunu indirip hemen öğrenmeye bakın. Ve videolarımızı izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın bu videoyu ve arkadaşlarınıza göstermeyi unutmayın. Hoşçakalın.